Yok, yok. Böyle sulamazdır ya. Tabii bu yağmurlama, yağmur döneminde az olduğu için biz kendi imkanlarımızla sulama yapıyoruz. Kendi imkanlarımızla sulama yaptığımız için hani fiskeden yani sulama, yağmurlama sistemini yaptığımız için bu geceleri don olayı olduğu için şey olmaya başladı. İşte her suladığımızda su çalıştığı zaman bu don olmuş, işte ağaçlarımız bu şekilde buzlanma olmuştur. Güneydoğu'da hep sıcaklığa alıştığımız için böyle eksileri falan gördüğümüz zaman böyle buzlanmayı olduğu zaman millet böyle bayağı bir şaşırıyor. Bir de bizim tarla yol üstünde olduğu için dünden beri belki yüzlerce insan durup fotoğraf çekiyor, video çekiyor çünkü çok şaşırıyorlar. Urfa bölgesinde böyle buzlanmayı ilk defa görüyordur kesin. Ondan dolayı bayağı bir ilgi çekmeye başladı bu şekilde.